Sadece ölüler görür.
Oynayış tipe bak, bir minibüs şoförü gibi takılıyor. Custom'a gireceğiz gizlice.
Aman yarabbim, Bay Kemal çıldırdı.
İki taraflı şaşırma alacağız yani. iki bin yüz elli.
Evet.
Çok iyi ama amına koyayım.
Atıyorum anasını satayım.
Vallahi biz bir şey yapalım mı?
Oha, o nasıl animasyon? <laughs>
Yok ya, bakma ya.
Ben mi demişim onu? Siz dediniz abi.
Harbiden ben şok oldum tıkladığımda. Oy, o ne lan? Çocuğun attı vuruşu gördünüz mü?
Oy.
Oğlum çocuğun attı.
Oy!
Oha!
İmparator.
Vallahi ben animasyon istek atarsın.
<laughs>
İmparator.
Ah. Müsaitim, ben yenerim bu arada oğlunuzu. Oğlum buna kim red dot taktı? Oha! <laughs> Oğlum çocuk beni öyle bir vurdu ki neye uğradığımı şaşırdım lan. Kardeşimizin eli cayır cayır yanıyor bak, yanıyor, yemin ederim ki yanıyor şu an eli.
Terledim, elleri terliyor.
Abi çocuk gerçekten çok iyi oynuyor bak. Çok iyi oynuyor bak. Çocuğun tipe bak, çocuğun tipe.
Elini görsem çok
Sadece ölüler görür.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Böyle bir yayın bulmuş Hate. Bana özelden attı, tamam bakın mesajı. Çocuk Vural diyor, başka bir şey demiyor falan dedi. Her neyse biz tabii ben biraz geç yetiştim dostlar, hemen kayıt attım. Bu kardeşimize, yanındaki de sanırım hanımefendi annesi değil mi?
Evet abi.
Annesi galiba, annesini de ellerinden öpüyoruz. Çok tatlı buldum dostlar. Dedim ki bu kardeşimizde bir sürpriz yapalım.
Oğlum ağlattın lan beni.
Bulut ben Levni'yiz şu anda dostlar. Şimdi ben öncelikle TikTok beyler bir para yükledim.
Tamam.
Ve TikTok şu an buradan giriş yapmam lazım şu an.
Abi biz pusudayız.
Çocuğa hem lobide sürpriz yapacağız dostlar.
Şey şey.
Belki custom kuruyorsa odasına gireceğiz. Hem de ben sevineceğim bir şeyler atacağım TikTok'tan. Plan şöyle arkadaşlar bak. Plan şu. <laughs> Ben şimdi ilk baş buradan bir şeyler atacağım, tamam mı? Sonra bu custom kuruyor sanırım. Custom'a gireceğiz gizlice.
Aman yarabbim, Bay Kemal çıldırdı.
Nasıl?
Hımm.
Nasıl plan?
Tamam.
Çok mantıklı. Custom kuruyorsa çok güzel olur.
Evet, custom kuruyorsa iki taraflı şaşırma alacağız yani. <laughs> Çok komik orada, çok tatlı görünüyor.
Çok iyi ya. <chuckles>
Arkadan babası da mı konuştu değil mi? Bana mı öyle geldi?
Evet.
Galiba abi.
Abi bütün aile yayındalar, çok iyi lan.
Kayıt, kayıt alıyor mu
Beyler ben üç bin yedi yüz on coins yükledim. Böyle ben bilmiyorum da bunun animasyon olarak en iyi çıkan hangisi acaba, en iyilerden bir tane?
Abi
Ben sana söylerim abi.
Ne atmalıyım lan acaba? Oğlum burada da seçenek yok lan şeyde, bilgisayarda.
Şimdi Nasıl yok abi? Sen şu an bir şeylere bakıyor musun?
Baksana bilgisayarda bu kadar seçenek var. Görüyor musun?
Eee, hemen şey yap abi.
Mobilden mi yapayım? Aa, lobiye döndü.
Mobilden kaydını aç.
Lobiye döndü. Lobiye döndü. Ne yapacak? Bir dakika şimdi ne yapıyor? Dur bir dakika. Ne yaptığını şu an kestirmemiz lazım.
kamerayı da ortaya koymuş ya. <chuckles>
<laughs> Kamera ortada olması çok garip.
Aa, o da açmıyor.
V S geçiyorlarmış.
O da şimdi normal giriyor.
Aa ben bir istek atayım. I D'sini görebilen var mı?
Hadi buldum abi, beş yüz yirmi dokuz.
Evet.
Ben şu an yayını kayıt alamıyorum orada.
Y N K Crazy değil mi?
Evet.
Selam kardeşim.
Ben de atıyorum.
Attım istek, attım istek.
<chuckles>
Oğlum çocuğun sesi çok mu az geliyor?
Bakayım ne yapayım.
Ben mi duymuyorum?
Az geliyor abi.
Şu anda mobilden de girdim ben. Şey atıyorum, hemen tepkiyi alalım. Hediye atıyorum. <laughs>
Hey tamam.
Ya adını falan da bileyim. Ne atayım? Para tabancası var burada. TikTok hatırası var.
Tabancası mesela güzel abi. Tamam yolla abi.
Neyi yolluyor?
Sen pistini alıyorsun değil mi demin?
Para yağmuru mu?
Para yağmuru yolla abi.
Para yağmurundan daha güzelleri yok mu oğlum?
Bir sürü mü atmak istiyorsun yoksa tek seferde mi atmak istiyorsun abi?
Bilmiyorum ki ne, hangisi daha iyi olur?
Abi çok güzel bir dakika animasyonlular var ben. Söyleyeyim sana bir de yayını açayım bir.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir yayın ya? Bu çocuk kaç yaşında sizce?
Aa, Vural abi yayında yazıyor. <chuckles> Nereden görüyor?
Nereden görüyorlar? Nereden görüyor?
Abi bir drop atabilirsin. Şey, izleyici, e, evet, hesabını açık ya şu an bilgisayarda.
Drop mu?
Ha drop var bir tane bak. dokuz yüz doksan dokuzluk. Onun animasyonu bir güzel. Abi balina var abi, görüyor musun?
O balina çok iyi bu arada, onu biliyorum.
Balina, balina, balina.
Evet balina bayağı güzel abi.
Balina dalışı iki bin yüz on,
Evet.
O
iki bin yüz elli.
Evet.
çok iyi ama onun efekti.
Atıyorum anasını satayım.
Bas abi, o fena o.
At abi.
Arkadaşlar Vural, Vural abi bir şey yapalım mı?
Animasyon.
Of, balina geliyor abi.
Oha, o nasıl animasyon?
Abi.
Balina geldi.
<laughs>
<chuckles>
Baba da konuşuyor.
İnanmıyorum ben.
Bir yandan da yargı dağıtıyor ya abi.
<chuckles>
Gel gel.
<laughs> bir, bir de para yağmuru atıyorum.
Dur abi kaç kaldı? Ben daha güzel anima... Ah.
Ulan attım bile. Bin daha var, bin daha var, bin daha var.
Manya manya. Abi şey atabilirsin bir sürü.
<laughs>
Elle kalp falan var bak. Kalbim ellerinde falan. Onlar çok güzel mesela.
Diyor.
<laughs> Ya gözlük çok iyi ya. Benim küçüklüğüm olabilir bu arada.
<laughs> Tip çok iyi. Tip çok iyi. Bu arada abi izliyorsanız babanın da annenin de valla ellerinizden öpüyorum. Çok güzel bir yayın ya ailecek böyle. Harbiden ben şok oldum tıkladığımda. Oy o ne lan? Çocuğun attığı vuruşu gördünüz mü?
Oy. <chuckles> Şov yaptı.
Oynuyor da bu arada abi.
<chuckles>
Oğlum çocuğun attı.
Oy.
Oha!
İmparator.
Adam evvelinden beri bir yana.
Abi yoksa M yirmi dörtte seni yenebilir mi?
O yener mi acaba? Ben bir de antrenmansızım ya bayağı. Ben şunları da bir atayım da.
Para hamuru attın abi.
İstek atabilir misin?
İstek attım bile ben canım benim. Seni yerim, tipe bak sen. Senin nasıl bir tipin var, ben ısıracağım şimdi ya.
Valla ben ailem attım, bana istek atarsın.
<laughs>
Ya arkadaşlar yani var ya, iyi ki harbiden iyi ki böyle bir denk gelme olmuş. Levni, ben, Bulut oyun oynuyorduk dostlar. Ne, ne diyor?
Adamı senin için yeneceğim dedi galiba abi.
<laughs> Her neyse bir anda hate yazdı. Bir çocuk vardı işte falan, senin hakkında konuşuyor falan. Bir girdim yayına, şok oldum.
Şok oldum yani. Sizi burada görmek gerçekten büyük.
Estağfurullah, estağfurullah ablacığım ya, ne demek.
Abi bir şey diyeceğim.
Efendim.
Senin yüzünden karşı rakibin içinden geçiyor abi.
Abi çocuğun sana bir şey değil mi?
Karşı rakibin
Rakip oyunu sildi şu an. Çocuk öyle
Çocuğun rahatlığa bak ama. Rahatlığa bak abi. Rahat ol.
Abi gözlük de oynuyor abi.
Çok iyi
Yapma chat'e cevap veriyor.
İmparator.
Adam evvelinden beri bir
Ya Egeberk nasıl inanmıyordun?
Evet, az önce hiç inanmıyordum. Hadi ya falan diyordu bize.
Yok gelmez, beni sevmiyor.
Yok ya bakma ya.
Hadi, hadi.
Yalan atma ya. Sevmiyor falan demedim.
Ben mi demişim onu? Siz dediniz abi.
Demedi mi chat, demedi mi? O kim dedi? Beni sevmiyor demedim ki.
<laughs> La ben yayına girdim de çocuk şey, Luzi'yi tanıyor musun diyorlar çocuğa.
Neydi?
Çocuk diyor ki biliyorum, mobilden oynuyor, çok iyi oyuncu. <laughs> O zaman ben bu çocukla bir V S mi atacağım, ne yapsam acaba?
At abi V S ya.
Abi V S patlar.
Oğlum bu beni yenerse.
Abi yumruk abi, yumruk yumruk deniyor.
Ya abi yenerse yapacak bir şey yok.
Beni <laughs> yenebilir mi arada bu çocuk arkadaşlar, öyle mi?
Abi.
Ya şu an çok antrenmansızım biliyor musunuz? Çocuk çatır çatır ellere bir baksana.
M yirmi dört krallığın gidiyor mu abi yoksa yenilmez diye?
Gidemez gidemez. Önce lobiye çeker konuşurum değil mi?
Evet.
Evet.
Estağfurullah ablacım, ne demek ya. Ben de hayatımın şokunu yaşıyorum şu an. <laughs> Çok şaşırtıcı benim için. Kaç yaşında acaba? Çok merak ettim.
Tahmin edeyim mi?
Ha.
on dört.
on dört bence daha küçük.
Olabilir Bence de. Bence, on üç, on dört.
Bence, daha küçük. Tipe baksanıza.
on dört ya abi, yeni nesil Alış artık Alış abi artık.
on dört olamaz abi bu çocuk, saçmalama. çocuk, Bu çocuk sekiz dokuz yaşında bu arada.
O kadar da değildir bence abi.
Bence sekiz dokuz yaşında bu çocuk.
Abi çocuk senin için oynuyor abi.
on bir falan olabilir.
Vallahi arkadaşlar TikTok adresi de burada, bakın bu kardeşime benden selam, Crazy Girl kırk sekiz. Küçük adam ve annesi de yazabilirsiniz. Bu kardeşimize benden her gördüğünüzde kalp atın.
Küçük adam bende.
Abi çok epik bir yayın arkadaşlar gerçekten. Şimdi V S bittiğinde kardeşimize istek attım zaten ben. İnşallah listesine bakar. Lobi alıp biraz konuşacağım. Ardından bakalım, harbiden M yirmi dördü çok pro oynuyor gibi. Bakalım ben de bir V S atayım bakalım.
Bak yumruk yumruk deniyor abi. Baba.
Evet. Keşke biraz antrenmanlı yakalansaydın. Ah. <laughs>
Ya abi bu V S'yi falan çağırıyorlar seni.
Yani ablacığım <laughs> müsaitim, ben yenerim bu arada oğlunuzu. <laughs>
Abi galiba bu zaman bekliyormuşlar he.
Hani <laughs> yenilmedim daha önce M yirmi dörtte.
Valla abi bu, bu oynasa beraber satalım mı?
<laughs> Bu çocuk on dört olamaz beyler, siz kafayı yemişsiniz.
on bir falan abi ya.
Yok bu çocuk sekiz dokuz yaşında.
on bir abi görürsün.
Dur bakayım, dinliyorum yayını şu an.
Valla beni V S çağırırsın oynarız.
Arkadaşlar şu videoya gerçekten bomba bir like bekliyorum sizlerden. Abi çocuk inanılmaz bir çar ya. Yani sen nasıl büyüdün, nasıl böyle konuşuyorsun? Oynayış tipe bak, bir minibüs şoförü gibi takılıyor. Piyasada hani çok zor vuruşları, hani şey vardır ya beyler, minibüs şoförü bir yandan adamla konuşur, bir yandan parayı alır, bir yandan vitesi arttırır.
Evet evet.
O çocuk o modda şu an bu arada.
Harbi aynısını. <chuckles> Evet, evet.
İnanılmaz vuruşlar atıyor. Umrunda bile değil, sıfır tepki. Bir de hareketlere bir bak, chat'i falan okuyor arada yani. Bu arkadaşlar bu yaşta bir
<chuckles> Gözlük de abi.
O.
çocuk için çok zor bir şey abi.
Pro oyuncu.
yedi yıldır yayıncıyım. Şu modda yayın yaptığımı hatırlamıyorum bu arada. Atı, atarız kardeşim, sıkıntı yok ya.
Yandan annesine laf yetiştiriyor.
<laughs>
Ulan Vural abi tokatlamak istiyor abi şu an o.
Yani beyler ben bu arada heyecanlandım, oynayamayacağım galiba. Ben harbiden şu an iyi değilim bu arada. Çok heyecanlı hissediyorum.
Seni yenecek bu arada, ben söyleyeyim.
Yenecek gibi değil mi?
Evet yenecek seni, ben sana söyleyeyim ya.
Abi iddiaya girek abi. Çocuk yenecek bence.
Bence de.
Oğlum siz niye bana güvenmiyor musunuz? Manyak mısınız? Ben girip idman mı yapsaydım?
Abi oynayışa baksana.
Bir şey diyeyim beyler, siz çocuğu bir yarım saat oyalasanız ben bir birkaç antrenman yapayım.
Sana güvenmiyoruz abi. Yok abi. <chuckles> Söyleyeceğim şimdi antrenman yapmayı. <chuckles>
<laughs> Emoji atlıyor burada. Kim hoş bir soğuk su versene, ben bir gerilmeye başladım şu an. Arkadaşlar bir izleyicime, yayıncı küçük bir karşıma sürpriz yapayım dedim. Konu benim şu an irtibatıma, şeyime geldi yani, neydi onun adı? Saygınlığıma geldi yani.
Yani.
Ben M yirmi dörtte yenilmemem lazım abicim.
Babasıyla mı versus atıyor şu an? Babasıyla falan.
Babasıyla mı atıyor?
Babasıyla atıyor
Ya.
Oğlum bir dakika, babasına bunu yapan bana neler yapmaz, ben
galiba.
Abi
gitmiyorum.
Ba Babanı babanı yen diyor.
babasına yumruk mumruk atıyor abi.
A <chuckles>
Vural abi. <chuckles> Sıra sana geldi.
Valla şey de çok iyi bir şey bu arada beyler.
Abi bu emojileri gördün mü?
Şey... <laughs> İstek listesine şey çok iyi bir şey değil mi? Ailenin yani bu konuda ona destek oluyor olması, arkasında
Evet.
Evet, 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 evet.
olması. Bu arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Benim zamanımdaki olaylar için Bulut da bilir yani, paha biçilemez bir olay abi.
Evet abi bizi hiç bizi şey yapmadılar hiç.
Lan bırak lan, oku lan, oku.
<chuckles> Yani.
Şu hayır, istek, istek yerine bakın Allah aşkına, istek listesine bak.
Ne oluyor lan <unintelligible>
Aa yine V S'ye gitti. Dur
A!
Girme.
Seri seri versus atıyor.
yazayım mı abi ben?
Yaz yaz yaz. İstek listesi.
İste, isteğe bak.
Listesine bak.
Heh.
<chuckles>
Hate. Bir dakika aşağı in biraz daha, ben aşağıdayım.
Hayır hayır hayır.
Hayır.
Başlatmış bile galiba.
Five minutes later.
Dur bir dakika, odayı söylesenize harbiden bana. Girdim anasını satayım. Dur burada.
Ay, abi şu adam seni eklemek istemiyor bu arada.
Şu, şurada. Oğlum bu, bir dakika, bizim eklediğimiz, senin verdiğin I D o hesap değil ki.
Nasıl o hesap değil? Direktman profilini yazmış abi.
<chuckles>
<laughs> İyi tamam, ısınayım ben.
<chuckles>
<laughs> Atarız da. Şu an açacaktık da sen. He at bakayım. Dur bana attı değil mi istek?
Evet.
Attı şu an galiba.
Tamam attı, bir dakika. Ne nickin, nickini bir görebilsen. Ha Yanak Gaming K. Tamam ekledim ekledim. Ekledi yaz, ekledi yazsınız.
Ha, evet.
<chuckles>
Yazıyorum.
Hayır.
Ekledi. <chuckles> Yazdım.
<laughs>
Bulut abiyle aynı anda yazıyoruz ya biz her şeyi.
Ekledi şimdi.
<chuckles> Ekledi, ekledi galiba Vural Üzül.
<chuckles> Ekledi, bir şey yok. <chuckles>
<laughs> Lobi çek lobi.
Aa, ekledi.
Ha, eklemek için gelmiş o Egeberk.
Hadi bakalım.
Vural sen burada dur bakalım kim kazanacak.
<laughs>
Melekler mi karalar mı? Aa,
Aa, ekip vesisi de mi çağırıyor abi?
Bakalım.
Lobide. Tamam bekle, geliyoruz hemen.
aa.
Hadi bakalım.
Lan baştan <laughs> Allah ya.
Karalarla.
Tekrar
Abi kendimizi anlatmak. Şimdi Levni burada seni kayıt alıyor olman lazım. Sesim geliyor mu?
Alo. Geliyor Vural abi.
Paşam, paşam ne haber?
<laughs> İyiyim, senden ne haber?
<laughs> Oğlum senin yerim sen, ben anlamadım, bu ne kadar güzel bir yayın ya. Ben hayatımda bu kadar güzel yayın görmedim bu arada bak.
<laughs>
<laughs> Sen kaç yaşındasın?
Teşekkürler.
Rica ederim.
Dokuz.
Bak dokuz, bak tahmin etmiştim ben, biliyor musun? Peki adın ne?
Egeberk.
Egeberk, yemin ederim var ya seni tebrik ediyorum paşam. Sana ben hasta oldum ya.
Ha, teşekkürler.
Ege.
Şimdi
Ege benim takımını alır mısın diye sonra bakalım.
Vural abi beni takımına alabilir misin?
Al, sen gördüm tabii, sen benden bile iyi oynuyorsun. Sen beni yenebilir misin acaba? Şu an onu düşünüyorum.
Bilmem, belki yenerim.
Ama yenersen bak canım sıkılır benim bak biraz.
Bilmiyorum. Vural abi herkes
<laughs> Atalım mı seninle bir bir versus bir o zaman?
olur. Atarız.
Tamam, şimdi atalım mı?
Olur.
Tamam, kur hadi, at bana istek, bekliyorum. <laughs>
Sizce bu maçı kim kazanır?
Ya anne ya. Vural abi dedi ki hani sen beni yenersen canım sıkılır falan dedi.
O zaman yenme anneciğim.
Yok yani, yok ya, buraya salayım yayındaysa.
Yani
<laughs>
Ne oynuyor la? M yirmi dört değil mi?
M yirmi dört abi.
Kaymalı M yirmi dört, hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım neler olacak. Naneyi yedik. <laughs> Yemin ediyorum ki naneyi yedik. Oğlum buna kim red dot taktı? Oha! <laughs> Oğlum çocuk beni öyle bir vurdu ki neye uğradığımı şaşırdım lan. Arkadaşlar ısınmam lazım acil. Kardeşimizin eli cayır cayır yanıyor bak, yanıyor. Yemin ederim ki yanıyor şu an eli.
Vural abi, Vural abi ben seni yenersem beni klanınıza alır mısınız?
Efendim paşam. Ben
Ben sizi yenersem beni, seni yenersem klanı alır mısın?
alırım tabii ki de.
Olur olur. Yeriz yeri. <laughs> Gel ciddi ölçüm yapacağım.
Abicim şimdi ben çocuğu şimdi nasıl yeneyim ki kıla... Yani üzülür anasını satayım.
Vural abi ciddi.
<laughs> Keşke bunu şart... Bir dakika dur, ben bir daha zıplayayım. Ben bir daha zıplayayım. Ben <laughs> zıplıyorum.
Dur.
<laughs> Pardon.
Pardon Vural.
Bak bu V S'yi e, klana...
Pardon Vural abi.
Tamam, bu V S'yi takıma alıma bağlamayalım. Ben takıma zaten seni istersen alırım. Hiç sorun değil abicim. Yani bunun karşılığında değil, tamam mı?
Tamam.
Ta
Ama ben istiyorum istiyorum takıma al gelmek.
Adam! Adam be!
ta ama bir şey...
takım alın ama klanı almayın. Bizim klanı dağıtıyor.
Tamam, e, şimdi annenin gönlünü almadan olmaz. Önce anneden izin alacağız seninle, tamam mı? Hadi git. <laughs>
Ben gidebilir miyim?
Mı?
He?
Klana mı?
Evet.
<laughs>
Klana mı?
Evet, klan girebilir miyim?
Hayır, klana giremezsin.
Anne lütfen gireyim.
Bak bütün herkes Y N K tagını aldı. Hayır, çok yanlış olur.
Anne lütfen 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 anne ya.
Hayır, lütfen uzatmayalım.
İlk defa bir yayıncının...
Ekibinde oynayabilirsin.
Of anne ya. İlk defa bir yayıncının şeyine girecektim ya. Anne ya.
En genç e-sporcu olabilir bu arada.
Anne boş ver ya.
Allah satıyor. Eski Kel hoş geldin. Teşekkürler desteğin için.
Helal lan, çok iyi lan, çok iyi, çok iyi oynuyor yemin ederim.
Ya,
Body'ye de.
Bundan sonra konuş.
Tamam hadi bakalım.
ya Egeberk
Ya buna Red Dot'u kim taktı? Red Dot çok kötü.
çünkü Egeberk diye biz tagımızı değiştirdik. Bütün herkes tagını değiştirdi. Sizce ayıp olmaz mı?
<laughs> Oy, o nasıl bir vuruştu öyle?
Evet. Herkes
Yemin ederim ki var ya çocuk inanılmaz.
Yüzde elli. <laughs> Hadi bakalım.
Ege Üzülü.
Hayır.
Hangisi?
Hayır. <laughs> Reload atmam lazım.
Evet Vural Bey.
Kaçma.
<laughs> Body yedi.
Hoş geldin. Çok teşekkürler ablacığım.
Bir body daha yedi. Hadi oğlum Vural. Aa, A F K'ydı galiba. Ha neyse o...
Bir yandan yok abi, annesini ikna etmeye çalışıyor.
<laughs> Body yedi. Ya ama ben body'ye tek yiyorum. Nasıl olur bu ya?
Yayın olsa zaten rezil olur.
Abicim çocuk çok iyi vuruyor. Yemin ederim psikolojim bozuldu şu an. Vallahi mental olarak kendimi hiç iyi hissetmiyorum şu an. Altın çocuk ya.
Alır vallahi vallahi.
Sen bir altın çocuksun bu arada.
Ya ben almam.
Sen bir altın çocuksun.
Ben de almazdım.
Ne dedi?
<laughs> Hayır.
Biz var ya Ege belki biz bir hafta dilinden kurtulamayız.
<laughs>
Yarın okula gidecek. Öğretmenim
Okulda falan anlatacak.
Ya.
Oh my god. Beraberlik geldi.
Vermiyorsun. Buraya bakma.
Çete bakma lütfen. Oraya bakar mısın?
Oraya bak.
Dur bakalım, beraberlik geldi.
Hadi bakalım. Yapıştır kendin ol. Gözünü ol.
Oy.
Ya.
Ben de bir Arap atı, atı, Arap atı gibilik var arkadaşlar. Oy, Arap atı. Egeberk ya. Daha pişeceksin oğlum, daha büyüyeceksin. Dur oğlum, beni yenmen için süren var. Bir dakika, hemen yenmek isteme ya. Biraz büyü yine yenersin ya. Rezil etme bizi Egeberk. Abi çocuk gerçekten çok iyi oynuyor bak. Çok iyi oynuyor bak.
Ha, aa.
Abi ya bu çok inanılmaz bir vuruştu bu arada. Peki tamam. İki body üst üste güzel. <laughs> Biliyordum oradan çıkacağını.
Sana
O kadar iyi biliyordum ki oradan çıkacağını.
hoş geldin. Teşekkürler takibin için.
Body.
Allah.
Mine, Mine burada mısın?
Ben niye body'ye tek yiyorum sence abicim?
Bana mı sordun abi?
Yok, kendime soruyorum şu an Levni.
<laughs>
Aa yedi ama şey hasara bakın.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Takipleriniz için çok teşekkür ederim.
Oy oy oy. Levni salsan mı lan biraz acaba?
Şey abi sal ya.
Okey.
Paraya geber.
Comeback gelecek sonra.
Comeback gelecek.
<laughs> Ama ciddi oynamamı istedi ama şimdi öyle de bir şey var şimdi videodan da belli olur abi.
Ya
Hiç salmayayım bence.
Bak.
Evet Egeciğim, yani kendine gelmedin şu an.
oyna o zaman da abi şu an şey bu arada ben
Hı.
Farkında mısın?
onun gözünden de izliyorum ya.
Hı.
Çocuk bence yüzde yüz heyecan yapıyor ama ona rağmen çok iyi vuruyor ya.
Çok iyi vuruyor evet, helal olsun abi. Bu yaşta arka yayın yaparak bunu yapıyor olması
Mine Mine uyuyor. Mine
Abi ben
muhteşem abi.
Mine yok.
bile yayın yaparken chat'e okuyamıyorum. Çocuk her şeyi yapıyor.
Ben oğlum ben çocuğun yaptığını ben yapamıyorum bu arada, bu çocuğun yaptığını. Bu ne oğlum? Şey yani. Oha. Oha.
Aa dokunma, çata bakma.
Chat'e bakmamam lazım diye bak. <laughs>
O sana şey mi? Beraber yap.
Tamam. Deneyeyim o zaman şöyle. Vuram vuramamayı.
Hı hı.
Tamam ee, şey ama.
Hadi vurdum yalnız.
Evet Vural abi gerçek arkadaşlar.
Tamam. Tümünü kapattım şimdi.
Vural Üzül.
Tüm, tümünü kapattım şimdi duymasın arkadaş. Ya gerçi oğlum videodan görecekler mi? Ben ne diyorum? <laughs> Oynadım sana abicim.
Abi tek sandım, tek sandım değil mi sen de?
Asla salmadım bak. Oynadım.
Valla.
Evet ben de tam.
Oynadım.
Şimdi yılların M yirmi dörtçüsün abi.
Yani şimdi bir zahmet yani. <laughs> Neyse. Comeback, comeback, comeback geldi arkadaşlar. Ka oğlum nasıl vurdum? <laughs> Yanlışlıkla vurdum. <laughs>
Bak. Kazanmak önemli değil babacığım. Dostluk önemli.
Evet, evet. Baba yüzde yüz haklı.
Değil.
Abla Ömer'in selamı var. Ömer'in selamı var.
Heyecan yaptı ama biraz.
Kime
Biraz, biraz heyecan, heyecan yaptı.
Evet abi.
Çocuk biraz heyecan yaptı arkadaşlar.
maçlı oyundalar şu an.
Hadi oğlum.
V S'deler.
Bir fark kaldı sadece, size bir şey değil mi arkadaşlar? İnanılmaz maç.
Terledim elleri, terledim elleri terliyor.
Çok iyi oynuyor. Gerçekten mü mükemmel oynuyor. Beraberim bitecek yoksa.
Teşekkürler.
Ya, ya hayır ya.
Geliyorum bakalım, son bir şans. Bir fark belki, kardeş farkı. <laughs> Ben
Ah be. Vural abi, eline
abicim Egeberk.
Egemen Egemen.
Vural abi.
He.
Eline sağlık Vural abi, iyi oynadın.
Senin de eline sağlık canım benim. Sana bir şey diyeyim mi? Ter attım ter. Bu ne abicim? Sen e-sporcu mu olacaksın? <laughs> Bu ne ya?
Bilmiyorum valla. Benim ellerim terledi oynarken.
Bak ben altı yıldır bu oyunu oynuyorum. M yirmi dörtte hiç yenilmedim. Beni titrettin ya sen.
<laughs>
<laughs> Egemen değil değil mi? Ege Berk doğru mu?
Ege Evet, Egeberk doğru.
Egeberk'cim, öncelikle babanın ve annenin ellerinden öpüyorum. Benden çok selam söyle onlara.
Tamam. Annem duyuyor seni.
Senin de he, tamam.
<laughs> Aleykümselam.
Senin senin de gözlerinden öpüyorum. Çok teşekkür ederim bu güzel V S için. Bir de ben senin yayını çok tatlı bulduğum için daha yayına girmeden önce kayıt açtım. Ee, YouTube'da paylaşayım mı? Bir sıkıntı olur mu senin için?
Aa, izlerim ya.
Ta, ya şey an, annenin ve babanın müsaadesi var mı?
Sen, sen.
Onu soralım bir. Ben şey dedim. İzleyenler gelip benden kalp göndersin falan dedim.
Olur olur olur. Hiç problem değil.
Tamam. Eğer sor bakalım.
Tamam ben bir sorayım anneme.
<laughs> Tamam.
Anne bu oyundan sonra Vural abinin e, attığı yayını izleyebilir miyim?
Eğer sor bakalım. <laughs> Mikrofonu kapattı soruyor. Ba Tamam, rızalarım.
Annem izin verdi. Vural abi annem izin verdi.
Tamam, teşekkür et şimdi anneye. <laughs>
<laughs>
Teşekkürler anne.
Canım benim, seni çok öpüyorum. Benden ne isteğin olursa olsun hiç fark etmez. Bana buranın özel mesajından yaz, tamam mı?
Tamam abi.
Ama ne istersen.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ne rica ediyorum ablacığım, ne demek. Kendinize iyi bakın, iyi yayınlar, öpüyorum çok çok. Bay bay.
Bay bay Vural abi.
Bay bay. <laughs> Çok tatlı. Vallahi arkadaşlar inanılmaz keyifli videoydu. Böyle anlık videolar her zaman çok güzel olur zaten. İnanılmaz keyif aldım, öyle söyleyeyim size. Umarım sizler için de öyle olmuştur. Egeberk kardeşimize yayın adresini gördünüz dostlar. Büyük ihtimalle her akşam yayın yapıyor. Dur bir dakika, bir sorayım bir dakika. Da direkt başka bir odaya girdi galiba. Ya...
Abi şu an ekip V S'si atacaklarmış abi.
Dur abi bizi V S'ye çağırıyorlar.
Gideyim mi abi? Kara V S G N iki diyor.
<laughs> Siz bilirsiniz vallahi bilmiyorum. Büyük ihtimal...
Levni gel giriyoruz abi, bizi V S'ye çağırıyor.
<laughs> Oğlum adamlar V S.
Ya giriyorum abi bekle.
Ne abi o da?
Oo, yayın beş yüz altmış kişi olmuş lan. Çok iyi arkadaşlar, bakın Egeberk kardeşimizi.
Şifre ne?
Tamam abi.
Bizimkiler V S'ye gidiyor arkadaşlar, çok anlamsız.
Şifre ne abi? Ha doldu oğlum o da.
Aa, o da oldu.
yedi yüz aa doldu.
Oğlum yayın şu an akıyor yani, her türlü dolu.
Abi dur atıyor atıyor. Karaları alıyor sadece.
Ha, giremezsiniz ki.
yedi yüz seksen dört.
Şifre ne ki?
Giremezsiniz. İsteseniz kadar uğraş, uğraşsanız giremezsiniz. Dur şunu söyleyeyim ben bir artık, ne olur bir şey söyleyeceğim.
Şifre bir abi. Tamam abi.
Büyük ihtimalle her akşam yayındalar dostlar. Bu kardeşimizin böyle chatini kalple doldurun benden gelince. Haberiniz olsun. Biz biraz bu yayında <laughs> takılacağız. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.